Sevgili seyirciler, Cumhuriyet Üniversitesi iki bin on yedi iki bin on sekiz yılı akademik yılı açılış törenine katılan AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili, aynı zamanda AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mahir Ünal, törene katılan genç üniversiteleri, öğrencilere nasihatta bulundu. Kim olduğunuzu ve nereye ait olduğunuzu unutmayın dedi.
Yüzyılda yaşanan toplumsal sorunların benzerlerini yaşıyoruz.
Cumhuriyet Üniversitesi iki bin on yedi iki bin on sekiz yılı akademik yılı açılış töreni AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili, aynı zamanda AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mahir Ünal, Sivas Valisi Davut Gül, Belediye Başkanı Sami Aydın, il protokolü ve akademisyenlerin katılımıyla yapıldı. Cumhuriyet Üniversitesi Kültür Merkezi'nde saygı duruşu, akabinde okunan İstiklal Marşı ile başlayan açılış töreninde üniversite öğrencileri tarafından mini bir konser verildi. Konser sonrası konuşan Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alim Yıldız, üniversiteyi tercih eden öğrencilere teşekkür etti.
Öğrenci odaklı eğitimi destekliyor, öğrenci dostu üniversite olma bilinciyle hizmeti ve bilgiyi toplumun tüm katmanlarına yaymak istiyoruz. Bunu bir disiplin çerçevesi içerisinde kararlılıktan ve ilkelerden vazgeçmeden, eğitimin kalitesini düşürmeden gerçekleştirmek zorundayız. Beraberinde getirecektir elbette. Son bir yılda aldığımız başarı da bunu göstermektedir ki bütün e, dört ayrı kategoride üniversitemiz yedi ile on bir puan yukarı çıktı.
Törende konuşan bir diğer isim ise AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili, aynı zamanda AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mahir Ünal oldu. Ünal, Aşık Veysel Şatıroğlu'nu andı, uzun ince bir yolda yürüdüğümüzü en güzel şekilde tasvir ettiğini söyledi.
Ee, evet, insanın hikayesi acıdır. Çünkü insan hiçbir torpilin olmadığı, hiçbir yardımcının bulunmadığı, bütün kararların ve bütün iradenin ve riskin kendisine ait olduğu bir yeryüzünde kendi arayışıyla sorumludur. Bu yön, bu yönüyle hayata baktığımızda aslında insanın bu arayışının, bu yolculuğunun toplumu oluşturan katmanlarda ne tür karşılıklar bulduğunu, kültürle bunu bize nasıl anlattığını, kültürün değişik e, katmanlarında Dil, örf, değerler değişik katmanlarında aslında kendisini nasıl anlattığına şahitlik ederiz.
Çeşmi Siyahım türküsünü kendisi için önemli olduğunu vurgulayan Ünal, ben Çeşmi Siyahım türküsü ile nereye ait olduğunu, ne aradığını anladım, kim olduğunuzu ve nereye ait olduğunuzu asla unutmayın dedi.
Ellerin yurdunda çiçek açarken bizim ele kar geliyor kardeşim. Bu hududu kimler çizmiş gönlüme? Kendi kimliğiyle, kendi coğrafyasıyla, kendisine çizilmiş hudutlarla mücadele eden ve bunun sancılarını yaşayan bir toplumuz aynı zamanda. Bütün bu değişimi, bütün bu dönüşümü oluşturabilecek asıl eril güç nedir diye soracak olursanız o da siyasettir.
Sivas'ın Divriği ilçesinde yapımı tamamlanan Cumhuriyet Meydanı'nın açılışı düzenlenen törenle gerçekleştirildi sevgili seyirciler. Törende konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Sivas Milletvekili Ali Akyıldız, Divriği